Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Serious Sam 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine start diyeyim ve başlayalım.
Ah, what a beautiful day.
Güzel mekanlar hocam. Birazdan içinden geçeceğim. Bizim çocuklar geliyor. Gelsinler bakalım. Hellboy'lar yine orada. Yaptığınız hareketler, yaptığınız kung fu hareketleri bizi etkilemez. Serious Sam adamın feleğini şaşırtır. Bizim yine eklem bacaklar burada. Allah'tan fobim yok. Şimdiden fobisi olanlar için kusura bakmayın arkadaşlar. Birazdan işinden geçeceğim hepsinin. Evet, şimdi kollarımızı sıvadık. Hocam kim osurdu? Kesin onlar osurdu. Birazdan zortlatacağım ya. Bir an bir an başladılar. Neredesiniz la? Ha burada. Gelin bakayım aslan parçaları, gelin bakayım. Hanginiz osurdu lan? Gelin lan. Böyle uzaktan uzaktan şöyle ateş edeyim de çarpmasınlar. Tüh be, göremedim ha. Vallahi canımı götürdü. Hocam o nereden beri uçup geliyor ya? Can varmış şurada, hemen canı da alayım. Hocam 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 gelmesinler şunlar. Hocam ben futbola karşıyım biliyor musun? Bir saatten sonra futbola karşıyım şuna abi. Diken miken koymuşlar futbol topa. Gerçi basketbol topu da olabilir. Spora karşıyım arkadaşlar şu an. Destur. Aslan parçası. Vallahi arkadan geçirdiler.
Hocam bunlar tam şakanın şırası değil hocam. Tamam gelmeyin de. Yeter artık. Ya şu bari nerede şimdi, ben şunu öldüreyim ya. Neredesin sen? Geber la. Mermim bitti. Hocam geri bas. Şöyle zırh hemen zırh falan sağda falan fulleyim, hemen zırhı da fırladık.
Woohoo! Look, there's the cannon. Prepare to crack some heads.
Aha yeni silah.
They'll be coming from the starboard bow.
Zaten ilk oyunun başlangıcında gösteriyordu.
Fire the cannons and swab the poop deck.
Roket full mu ki? Aynen full. Ben yine yan aldığım silah alayım da hocam. Bir tane bir müsaade edin de. Bayan lütfen. Evinize gidin lütfen. Lütfen evine git. Lan hayırdır lan? Lan tek buldunuz kabeleyi. Derdim bitti. Oley. Alan vurdu ya lan. Oley. Lan. Kaçamıyorum da ya. Oley. Oley. Aa, vallahi vurdu. Hanımefendi lütfen bağırmayın. Ben beni strese sokun, kafayı mermiyi yiyeceksin en sonunda. Taklaya geldiler. Şöyle ben biraz roketle ateş edeyim. Hocam o fırladı ne tarafa <laughs> uçtu gitti. Böyle hemen roketlere toplayalım. Ah be vurdu. Zın.
Kaç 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 kaç. Ah be, üçüncü de vurdu. Bak. Bunlar biz beklesek gelmeye devam edecek herhalde. İlerleyelim şöyle. Mermi de atıyorlar. Buradan geliyorlar. Aslan parçaları. Lan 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 lan. Abi tamam abi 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 boğuldum abi, abi yüzme bilmiyorum abi. Abi boğuldum boğuldum. Kaçın la. Arkadaşlar şu stat'tan itibaren <laughs> çobanlığı bıraktım. 9 canım kaldı ama 9 canım kaldı. Abi çok geriden başlattın, yapma ya. Buraya hızlı geçmem lazım. Hocam sen ne yapıyorsun orada? Patla bakayım, patladı. Gelme. Zınk. Zınk. Ah be, yine vurdu. Hemen hemen toplayayım. Böyle hepsini yolla, hepsini yolla. Şurada mermi varmış, hemen toplayalım. Roket de alayım. Bayan kusura bakmayın, size vurduk ama. Mermi bitti. Mermi var mı? Var. Biraz da roketle saldıralım şunlara. Hehe, kaçtım. Taklaya geldiler. Mermileri falan hemen toplayayım. Bak, ne oluyor, ekran dondu. O kadar çok geldiler ki oyun kasmaya başladı. Güle güle aslan parçası. Gittiğin <laughs> yerde sana mutluluklar. Tabii özel yetenek varmış ama kullanalım. Zıngırı zıng zıngırı zıng. O ne lan öyle? Aldım. Böyle bir bombamız bitmiş.
Vallahi fazladan fazladan geliyorlar. Fazladan fazladan mermi veriyorum ağızlarına. Hocam bir durur musun ama? Çok geldiler, çok geldiler. Kaç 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 kaç. 55 yarım kaldı.
Chan left his lollipop on the playground.
Hocam ne yapıyorsun burada, ölüyoruz ya. İnsan bir yardım eder ya.
He can lick my lead.
Bir roketler var ama bir daha geri dönmeyeceğim. Hele mele deme, mermiyi yersin en sonunda. Burada canlar varmış, hemen toplayalım onları. Hocam bu... Heh, tamam. No, no, olmaz. Bu tarafta bir şey var mı? Bu kapı açıldı ama şu taraftan kapısı açıldı herhalde. Geliyorlar, gelsinler bakalım ama şu taraftan gitmiyor muyduk ya? Hellboy. Ama şuradan gitmiyor muyduk? Neyse. Demek ki burası açıldığına göre demek ki buradan. Lan gülmeyin lan, gülmeyin lan. Hellboy sen de oradan roket atıp atıp durma. Kim geliyor? Bir Hellboy daha geliyor. O da gitsin bakalım. Geldi gibi. Güle güle. Burada bir altın varmış. Hemen alalım altını. Çıkamıyoruz hocam burada. Çıkamıyoruz. Hadi bakalım. Tamam. Evet dedim mi? Burası açılmıyor. Tamam, bunu verdin ama biz nereden gideceğiz ki? Taraftan gidelim bakalım. Aa, geliyorlar.
Kaç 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 kaç. Yol nerede? Yol nerede hocam? Abi. Vere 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 vere. Taraftan yol yokmuş. Oo, babaları gelmiş. Ölür müsün? Ha, kafası gitti. Taklaya geldi. Bu bölüm biraz uzun oldu. Ölmesinin yani öldüğüm için bir iki dakika kaybettik. Bir iki dakika için sıkıntı olacağını sanmıyorum. Şimdi bir daha kayıt, tekrardan kaydı sil, bir daha tekrardan aynı yere falan çek. Hocam ne oldu? Bizim gemimiz patladı mı? Bin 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 bin. Normalde geçemedim yerler, böyle çok uğraştığım yerlere falan siliyorum. Tekrardan hocam yapma, bu videoyu bana sildirip tekrardan yüklettirme. Tekrardan çektirtme bana. <coughs> Zaten hastayız. Kendi kendine çıkıyor geminin içinden. Gel bakalım. Vuramıyoruz ki. Yandan geldiler. Sen ölmedin mi abi? Hadi bakalım aslan parçası, benim gemim geri ver bakayım.
Geri bas. Tamam gitti. Evet hazır ola gelin çocuklar, içtima alıyorum. Başka? Açalım mı biraz şimdi? Yok. Bu tarafta yol var mı? Bu tarafta yokmuş. Hızlayacağımız bir şey mi var acaba? Anahtar manahtar gibi. Yok, burada bir şey yok. Burası mı acaba? Aynen burası. İlk gemiyle gidemiyoruz. Evet, bölümü geçtik herhalde.
Come out, come out. I've got something for ya.
No.
Oh, look at these delicious lollies. Oh, they're so tasty. Yummy.
No.
Okay, that does it.
No.
See what you made me do? Now come out, or the lolly gets it.
Okay.
Wow. You could be your own planet. You'd have to hold your pants up with an asteroid belt.
Şimdi bununla kapışacağız herhalde. Bir sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysem kusura bakmayın arkadaşlar. Görüşmek